Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Evet, zor hayatlarımıza devam ediyoruz. Elfida'yı düzenledim. Şöyle size göstereyim. Rengimiz kırmızı normalde biliyorsunuz, nesil rengimiz ama dedim ki okuldan, liseden mezun olana kadar en azından erken mezun olacak inşallah. Mezun olana kadar dedim. Böyle kahverengi kendi orijinal saçlarıyla takılsın diye düşündüm. Zaten kızıl göreceğiz full çünkü. Yetişkinliğin ortasına kadar biliyorsunuz arkadaşlar bu evde yaşayacağız ailemizle. Ama yetişkinliğe kadar beklemeyeceğim kızıl yapmak için. Şöyle çok güzel oldu Elfida'mız gerçekten ve uzun saç çok yakıştı. Böyle gür kabarık saç gerçekten çok yakıştı. Tarzını da tabii değiştireceğim kızıl yaptığım zaman. Zaten renklerimiz de hep kızıl olacağı için böyle kırmızılar, siyahlar kullanırız. Çok güzel oldu Elfida ya. Vallahi fıstık gibi kız oldu. Beni de hiç ekstra böyle uğraştırmadı yani. Kendi zaten çok güzel olduğu için. Şöyle size göstereyim hızlıca.
Ah.
Yo. Kızıl yapınca kısaltırım saçlarını büyük ihtimal diye düşünüyorum. Biliyorsunuz büyü dünyasına meraklı bir kız olacak Elfida. Mezun olurken de bu dünyayı keşfetmesini sağlamak istiyorum. Tabii nasıl yaparız bilmiyorum. Belki daha lisedeyken bile tek tük gideriz yani o büyü dünyasına.
Hmm.
Arsaları falan gezeriz. Bu arada büyücülük hiç oynamadım. Bana tamamen sürpriz olacak. Sonradan büyücü nasıl olunuyor onu da bilmiyorum.
Hmm.
Ya. Ayrıca aklıma şöyle bir şey geldi. Biz şimdi kısa film ile geçiş yapıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir şey düşündüm. Şimdi Elfida'nın sadece bir tane çocuğu olacak. Ama hani büyük şehrinde de birine aşık olup da biliyorsunuz o şehirde yaşamaya başlayacak, evlenecek yetişkinken. Şimdi diyorum çocuğumuzun büyücü olmaması gerekiyor. Ben de diyorum ki Elfida'ya bir tane böyle gençlik aşkı yapalım. Yetişkinliğin ortasında yani gideceği için şeye, kendi dünyasına. Mesela hamile kalsın, öyle ayrılalım evden. Ah, bir tane custom content'i kaldırmışım sanırım. Hemen giydirelim altına bir şey. Zaten son giysiymiş. Ne vardı acaba altında hiç de hatırlayamıyorum. Bu vardı altında sanırım ya. Hangi rengi vardı hatırlamıyorum ama şunu koydum yani.
Ya çok güzel oldu ya. Çok büyüleyici bir güzelliği var yani. Her saçta yakışıyor gerçekten kızımıza maşallah ya. Valla gözümü alamıyorum bu arada. Bakar mısınız? Ya.
Ah.
Her şeyini özenle seçtim. Tek tek. Evet, odamızı da düzenledim arkadaşlar. Böyle siyah konseptini getirdim yani odaya. Şöyle resimlerimizi falan tabii ki de ekledim. Bu şekilde. Böyle değişik custom contentler indirdim. Bir iki gündür onlarla uğraşıyordum zaten. Hem kendi bilgisayarımdaki custom contentleri düzenlemek istedim. Hem de Elfida'yı meslekler serimizde biliyorsunuz biraz oynayacaktım. Çiçek dükkanına geçiş yapacağız çünkü. Onları falan ayarladım. Bizim kız en son işe gitmemiş miydi ya? Yanlış hatırlıyorum demek ki. Bu arada yetişkinliğin ortası gibi ayrılacağız evden olayı var ama öyle hani tamamen ortasına kadar da beklemeyeceğim yani. Görevler güncellenmiş. Bizimkileri yatırdım. Elfida ödev yapıyor. Şimdi birkaç gündür bunları hallettim. Mesleklerde oynanış falan yapacaktım. Onları yaptım falan. Bir de bu sıra çok fazla böyle dizi modum falan geliyor açıkçası. Ben böyle bayağı hani 17-18 yaşımdan beri Kore dizileri delisiyim. Özellikle tarihi dizileri izlemediğim yok yani. 1000 tane dizi bitirmişimdir. Bütün dizileri biliyorum. İzlemediklerimi bile takip edip biliyorum yani. Hani gerçekten seviyorum. Zaten Asyalıları sevdiğimi sürekli belirtiyorum. Simlerime de illa yansıyor yani. Tabii ben sizin için böyle hep aynı tip olmasın diye çok çekik falan yapmamaya çalışıyorum ama illa belli ediyor yani kendini. Seviyorum Korelileri, dizilerini falan da aynı şekilde. Normalde Asya dizilerinde hani böyle Çin, Japon falan onları sevmiyordum ama bu sıra Çin dizilerine niyeyse sardım arkadaşlar. Onlar da çok uzun oluyor gerçekten. Yani çok heyecanlı, sürükleyici geçiyor benim için. Normalde katlanamıyordum yani. Bilmiyorum, herhalde Korece'ye böyle kulağım alıştığı için onların dili bana tuhaf geliyordu. Bir tane Çin dizisi böyle konusu dikkatimi çekti. İzleyeyim dedim. Böyle konuyu merak ettiğim için dilini de hani şey yaptım, görmezden geldim başta. Sonra alışıyor kulak zaten.
Pandola.
Ay sonra beni bir sardı, o dizi bitiyor öbürüne geçiyorum. Bu dizi bitiyor öbürüne geçiyorum. Çin dizilerinde gerçekten havası ayrı oluyormuş yani. Ve ay çok yakışıklılar yani gerçekten.
Bayılıyorum ya. Biz hala uyuyamadık. Okul var. Aa, tatilmiş. Aa, doğru. Kamp tatili falan diyorduk hatta. Gidelim diye. Uyu yavrum uyu hadi. Ne yapmışız? Gurme yaptık zaten de. Kesinlikle Asya yemeği. Çok belli bence. İsmine baksak anlar mıyız diyeceğim. Ben anlamam. Aa, sushi yazıyor. <laughs> Direkt. Ama sushi'ye de benzemiyor pek tipi canım. Onların o hani tarihi dizilerde değişik tatlıları var ya, onlara benzettim ben. Şöyle süslemeleri ekleyelim. Gel bakalım sen sandviçi. Sen lavaboyu kullan. Senin durumun daha acil çünkü. Bakayım şu tabakların tipleri farklı mı oluyor yemeklerin tabakta, ona bakacaktım. Ha, aynı oluyor, tamam. Ay, yükseltecek ne var artık, kalmadı bir şey. Tracy yeter. Bilgisayarı yükselt bari. RAM ekleyelim. Ne yapalım? Aa, bizimki kalkmış. Ayıcık şey yapmaya gidiyor galiba. Elfidacığım. Ayıcık mı döveceksin yavrum? Aa. Baldıza bak bizim baldıza. Hayır canım. Tracy kıskanır valla.
Oh, Ravuda.
Ha, şakacı oldular. Ne güzel.
Holiness?
Bir şey soracağım. Bizimkilerin doğum günü niye bu kadar geç ya? Aa, çok geç bu arada. Bu kadar aralarında var mı şey ya? Ay, çok neşeli olmuş. Elfida bir yemek yiyemedi. Yiyemedi çünkü sürekli dırdır peşinde.
Reboot.
Aa, Kıvanç sövme. Elfida'ya kötü örnek oluyorsun.
Yebu.
Uyku telafisi alacağız. Oo, 11.000, 12.000 puanı var hatta neredeyse. Vallahi süper. Bizim kıza evden giderken uyku telafileri alırız bir sürü.
Wingles it's
İç hadi uyku telafini.
Wingle zibs, Fwingle zibs, Fwingle Bazulorn.
Rainbow. Oh, Susa. Maybe Kobe. Zerf.
Miaxa?
İnanamıyorum.
Irma.
Phew, Malice.
Widaba Urabea.
Aa, vay be, Shelby'ler.
Yadavel.
Ah be. Onlara da bir ziyarete gitmek lazım. Hiç bilmiyorum evler ne durumda. Evet arkadaşlar, ilk önce bir günlük kayak tatilimize gideceğiz ama Rory'yi de almak istiyorum ben. Bu çocukken tanıştığımız yakışıklı bir beyefendi vardı biliyorsunuz. Aa, çıktı bu sefer. Mevcut, bir dakika, mevcut mekana değil, direkt tatile çık yapalım o zaman. Tanışmamız gerekiyor sanmıştım çünkü. Ama gerekmiyormuş, tamamdır. Hazır böyle kış şeyiyken gidelim bir güzel tatil yapalım. Kaylee de gelsin, genç o yani. Bizim çocukluk arkadaşımız da gelecek, Nia.
Bu arada Nia'yı Edis'le eşleştirmeye karar verdim. Yaş aralığı da çok yok. Yani 3 yaş falan var. 3 gün var aralarında. Nia çünkü bizle aynı yaş.
Sinush.
Onu da böyle güzel bir genç kız yaptım zaten. Düzenledim. Şimdi tatilde yakınlaştırırım. Evet, bizim asıl dağ evimizi tutamadım yandakini. Çünkü biri tutmuş onu. Şey yapamadık yani, tutulmuyordu. Babamız hemen, inşallah bu da büyüktür. Herkesi de çağırdım çünkü. Babamız şey yapsın, büyük porsiyon. Bir yandan bayram geleneğini de yapmış oluruz. Evet, bizim yakışıklı beyefendi şöyle. Vallahi fena değil mi? Bizim işte gençlik aşkımız olacak inşallah. Ona bir kış festivali hediyesi fotoğraf makinesi tabii ki vereceğim. Nia'ya da vereceğim. Kaslarını sergilesin Edis. Bir dakika, Nia'ya fotoğraf makinesini şey versin. Edis versin.
Ah, Prezu.
Kelly ile ilgilensen de. Kuzeninle. Neşelendirmeye falan çalış. Hayır.
Yibs.
Sen duşa gidiyorsun. Tamamdır.
Oh, Suflo.
Bizimki Rory ile kardan adam yapsın. Hadi bakalım. Evet, Nia'mız da böyle. Bence Edis'le çok yakışacaklar bu arada.
Dromus Goofa. Way Bo.
Yakışırlar, yakışırlar.
Onsoid.
Hadi bakalım. Kendinle flört et. Wow, öyle bir şey mi varmış? Ay çok tatlı bir kardan adam yaptılar. Kardan kadın daha doğrusu.
Saplin area.
Şimdi ben bizimkine kayak giysisi giydirmemişim. Bu custom content'te de sorun var belli ki. Çünkü demin sizle beraber giydirdim. Yine hani gitmiş yani, gördüğünüz gibi. Kayak giysisi giydireceğim. Şöyle açık renkler seçelim. Çünkü zaten kızıl siyah olacağız hep. Şöyle güzel bir kar botu da giyelim. Ay bu güzelim saçları da yani. İnsanın hiç böyle şey şapka takası gelmiyor yani. İyi bozmadı yine. Ay şöyle. İyi, iyi yine güzel. Bu arada Kıvanç'a sevgili yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü büyük ihtimal Erik'in yerine geçecek. Büyük abi olarak yani nesli şey yapmak onun işi. Ne oluyor burada? Roy'cum yemeği yaptın mı? Nereye koydun acaba? Aa, burada fırında bırakmış ya. Devam et, bitir onu.
Oh.
Güzel. Aha, riskli soru. Hadi bakalım.
Ho, ho, ho.
Sbaharfin.
Güzel.
Borg.
Resim de çekilsinler. Ay sende fotoğraf makinesi yok mu ya? Hadi bakalım birlikte selfie. Nia'yla.
Varig.
Güzel güzel.
Denosa Bokana.
Kaslarını sergile, hava at birazcık.
Urbea. Oh, Absif.
Öpücük falan at.
Ooh. Espinel.
Cablatharbo.
Güzel güzel. Ay bizimkiler ne yapıyor? Normal konuşuyor.
Turba. Oh.
Kendi kendilerine güzel komutlar veriyorlar.
Risla Kambar.
Ay ay ay. Ay ay ay. Şimdiden böyle pozlar. En yakın arkadaşım ve abim.
Gibbs.
Fida için güzel. Biraz daha flört edin. Aha ilk kez öp çıkmış. Öpelim o zaman. Onları bir an önce yapayım sevgili de. Zaten işim var benim. Kıvanç ne yapıyorsun acaba? Niye millete haylazlık yapıyorsun? Neşelendir şu kızı. Niye üzgün onu da anlamadım. Romantik tatmin mi? Ha Edis'le şey. Eyvah ilk öpücüklerini kaçırmışız, haberimiz yok. Hadi biz de yemeğe gideceğiz. Ah. Ay teşekkür ederim tatlım. Herkes yemeğe geliyor mu? Bizimki gelmiyor. Niye? Burada konuş yapalım. Hı. Sen de çağır bakayım.
Yambila.
İnşallah ikinci porsiyonu almazlar gelip. Aa herkes masada, bize yer yok. Ailemiz çok kalabalık çünkü. Vay canına. Kızın niye ikinciyi almasaydın ya? Kilo alacak kız bizim yüzümüzden. Aa. Görünüşüne falan iltifat edelim. Aa. Flörtmüş o.
Yasanar.
Flört bir şaka yap hadi bakalım. Ay çok neşeli olmuşuz. Aha sevgilin olmasını iste çıkmış. Ay süper. Aa. Ay ay ay. Aşkını herkese açıkla. Evet buradakilere açıklamanın vakti geldi. Aşkımızı. Aa Kıvanç'a bakın nasıl araya giriyor. Ay çok kıskanç bir abi Kıvanç. Farkında mısınız? Biz konuşurken flört falan ettik ya, hemen araya giriyor. Bakın bakın. Az değil ya. Görünüşüne falan iltifat et yavrum. Şimdi bir uyku telafisi alalım. Hatta birkaç tane alacağım. Bizim kızın üstünde dursun. İç bakayım. Aa bir tane de üstümüzde varmış galiba. Hepsi Noel ruhu. Kaya gidecektik ama gece yürüyüşü yaparız ya. Şehir efsanesi anlatalım. Aa şeymiş o, haylazmış ama olsun. Milletin içinde flört etmeyelim ya. Şimdi bütün aile burada, ayıp olur.
Hadi bakalım. Noel Baba'yı bekliyorum ama gelmedi. Ay burada bir tane daha kiralık yer varmış. Ben görmedim. Park var burada. Ay çok güzel. Önce saunaya gidelim ailece. Sonra da parka gidelim bence. Hadi bakalım. Hızlıca duş alsın herkes saunaya. Wow, çok kalabalığız. Biz saunaya sığabilecek miyiz ki? Hadi bakalım. Oo, birlikte dedim vallahi var ya, kalabalığa bakın. Ay Roy'a bakın nasıl. Oha, dana gibi oldu Roy. Ay yavrum benim. Oh. Nia'ya gününü soralım. Bizimki ne yapıyor? Şarkı söylüyor kendi kendine. Deli ya. Ay herkes onu dinliyor. İnanılmaz. Ay bizim bikinilerimiz ne kadar uyumlu olmuş. Çok tatlı. Evet, kaynak kirlenmiş. Bizimkiler rahatsız oldu. Roy bari temizle ya şurayı. Hazır biz buradayken. Sen ne yapıyorsun bakayım Edis? Nia'yla... Nia nerede? Nia nerede? Hah, buradaymış. Nia'yla birazcık şey yap. Samimiyet kur. Uuu. Hadi şu kıza bir sevgilim olur musun diyelim, rahatlayalım artık yani. Ama diyemiyoruz hala. Daha yakın olmamız gerekiyor galiba. Çıktı bir kere, sonra bir daha çıkmadı, anlamadım. Ay ay ay. Çok da tatlılar be. Bakın bakın siz. Öngörülemeyen mi? Wow. Orada neler oluyor acaba? Oo. Soğuk muamele yap diyor. <laughs> Aşkımızı bildirelim. Öp ve makyaj mı yap? Aa. O neymiş ya, bakayım. Aha, buharlı oldular. Edis ve Nia'ya bakar mısınız? Öp ve makyaj yap. Makyaj mı bulaştıracağız? Çevirir şeyi herhalde. Mahcup olmuş. Artık Nia'ya sevgilim ol diyebiliyor musun? Hala diyemiyoruz galiba. Aha, diyebiliyoruz, süper. Koş hemen sevgilim olur musun da gideceğiz biz, parka gideceğiz. Rory ile orada ilk öpücüğümüzü şey edeceğiz. Ay, ay bize aşık olmuş o zaten. Aşık olunca çıkıyor bu değil mi? Peki bir şey soracağım. Biz aşık mıyız?
Aşkı aşmaya Aa tamam, bizimki de aşık olmuş. Aha, sevgilim olur musun diyecek. Hadi bakalım.
Ibarao.
Siz artık kalınacak yere gidin bakalım. Hadi Rory ile gideceğiz. Yani şimdi öngörülemez bir şey durumdayız Rory ile ama bu canımız sıkacak hali yok. Zaten bizim çocukluk arkadaşımız, aşkımız. Yani çocukluk aşkımız olduğu için öngörülemez olmaları bence problem değil. Hadi beraber kayak hadi. Ay ay ay. Ay şu atmosferi de şey yapalım yani. Parti ışıklarını aç bakayım. Efekt kar taneleri. Tabii ki de. Vay canına. Ya siz tatil yerine geri dönsenize. Sen nereye gidiyorsun? Ha, sohbet etmeye gidiyorlar. Ya, bir dakika. Nerede oturalım? Burası bakalım nasılmış. Güzel. Ay şuradaki sobalardan birini yakarız. Nerede o? Hah. Aa, burada çift oturuyor. Şuraya gitsek bu adam kalkar mı bizden acaba rahatsız olup? Otur burada konuş diyeyim önce. Hadi bakalım. Koş koş koş. Sonra ben şunu yakacağım. Aa, çift var burada yine. Hadi yıldızları izleyelim beraber.
Oh.
Aa. Nerede izlemeye gidiyorlar? Ha tamam, burada da izleyebilirsiniz. Ah. Oyun kafayı yedi galiba.
Uh-huh. Uh-huh. Follaroo. Was this a Varric?
Buranın üstü kapalı yalnız. Burada nasıl yıldız izliyorsunuz ki? Neyse olsun.
No quoisbone.
Yalnız çok yakışmadılar mı? Edis'in saç kesimini değiştireyim ama Rory ile benziyor birazcık yani. Rory'nin de alnı çok geniş. O yüzden böyle birazcık perçemli gibi dursun istedim saçı.
Uxaloi.
Ay çok tatlılar. Ay yerim ben bunları ya. Hadi ilk kez öp yapalım. Ay şunlar gitse keşke ya. Bu ne ya? Böyle yenilesem giderler mi? Belki giderler ya. Aa, bizim kuzenle şey karısı. Bu arada bunların bir sürü çocuğu olmuş. 3 çocukları mı? 2 çocukları mı ne vardı? Bu ne şimdi? Rory gidiyor. Bizimki eline oyuncağı almış oyun oynuyor. Dur bir dur. Bir de çıngırakla oynuyor. İnanamıyorum. Artık ilk kez öp yapabiliriz. Burası gayet romantik ve uygun. Öp ve makyaj yap. Makyaj mı bulaştıracağız?
Ya. Evet, sevgilimiz olmasını isteyelim tabii ki de.
Uri. Oh, Defuni.
Ya.
Oh, cheese.
Peace.
Oh, back.
Bayağı romantik anlar yaşadık yani. Artık şey yapabiliriz bence. Kayak yapmaya gidebiliriz. Yani bir kere bir kayak yapalım çünkü. Otur burada konuş diyelim. Koşun oraya hadi. Tatil bitmeden bir kayak yani. Hadi bakalım. Burada aha, sıcak içecek ve yiyecek al. Hadi bakalım. 2 sandviç alayım. Ancak yeter. Hadi bir lavaboya git. Sonra da sandviçlerini yersin. Rory nerede? Rory hemen gitti ama nereye gitti? Ay. Nasıl düştü? Rory buraya gitmiş. Neden? <laughs> Ay ay, bizimkiler burada. Hamile gibi duruyor bizimki. Rory neredesin? Niye acaba oralarda geziyorsun? Hadi beraber kayalım. Hadi tatil bitmeden. Bu ne peki? İki sandviçi aynı anda bu şekilde yiyor. Hayır, şunun neşeyle koşuşuna bakın. Eline almış iki sandviçi neşeyle koşuyor. Yavrum benim ya. Elfida çok tatlı. Hadi bakalım. Ay tatilimiz. Acaba biz kaçta gelmiştik buraya? Hiç hatırlamıyorum da. Tamam hadi hadi bırak elindekileri hadi. Aa, ay tabii ki de gideriz. Ne demek? Bir balo yaparız ya. Aa, birlikte niye kaymıyorsunuz? Aa, bu üzdü ama. Ya. Aha, birlikte kayacaklar. Hadi bakalım.
Oh, Schwabi.
Hazır mısın diyor. Çok yakışıyorlar be. Ah be. Güzel bir gençlik aşkı. Ya.
Lemba.
Uhu. <laughs> Güzel güzel. Hadi bir öp bari. Birlikte bir kere de kayın. Ay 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 yani. Evini özlemiş.
Shana Diola.
He. Ay dişlerini fırçalaması gerekiyormuş. Hadi bir kere gidiyorlar şeye. Bizimkinin de uykusu geldi. Aa, eve. Evet, evimize geldik. Bizimkiler ne durumda acaba? Onlarla hiç ilgilenmedik.
Eğlencesi düşükmüş. Neyse bizim kızı fullleyelim. Önemli olan bizim kız. Sonra gidelim. Bir yerlere gidelim sonra. Aa evet, demin gördüm ben zaten. Tahmin ettim biliyor musunuz? Göbeği şişmiş yani, belliydi. Vay be. Evet, bizimkine uyku telafisi içirdik. Şimdi yemeğini yiyecek. Sonra eğlencesini bir yükseltiriz, gideriz. Evet arkadaşlar. Büyü şehrindeyim. Burada doğru hatırlamışım. Parakende var bir tane. Neler satıyor? Kitapları satıyor. Kazan satıyor. Bunları falan da satıyor muhtemelen. Aynen, asa gibi bir şeyler. Asa varmış. Wow. Hiç bilmediğim bir paket. Bakalım bu nesille birlikte büyü dünyasına doğru yavaş yavaş adım atacağız. Aslında buraya kütüphane gibi bir şey koysak böyle güzel olur. Aa, burada da tamam, kütüphane gibi burası da bir yandan aslında. İyi, tamam, hoş. Burada bar falan da var. Oraya da gideriz gelmişken. Bu şehirde bir tane geçit gibi bir şey olacak bildiğim kadarıyla. Aha bu. Evet, paket ilk geldiğinde bakmıştım çünkü. Bölüm yeterince uzamıştır arkadaşlar. Sizi de baymasın. Şu anda Elfida dükkana bakıyor böyle. Ne var acaba orada diye. Meraklı meraklı. Yavaş yavaş büyü dünyasına da adım atacağız. Liseye başlayacağız. Gideceğiz tabii ki, bir hafta olsun gideriz yani en azından. Zaten başarılı bir öğrenciyiz. O yüzden erken mezun oluruz hemen diye düşünüyorum. Berivan'ınki gibi olmaz diye umut ediyorum. Rory ile evden ayrılmadan önce Rory ile çocuk yapacağım hamile kalıp da. Buna karar verdim en son arkadaşlar. Ama Elfida hariç kimse bilmeyecek bunu. O şekilde istiyorum, düşünüyorum. Filme de ona göre hani ekleyeceğim, katacağım falan. Bence güzel ilerliyoruz, tatlı ilerliyoruz. Seriyle alakalı yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.